Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cam kaseye peçete dekupaj uygulamasını elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Akabinde bu kaba sukulentler ile teraryum düzenleyeceğiz. Hadi yapmaya başlayalım. Benim henüz hiç kullanmadığım ve bir kenarda bekleyen büyük bir cam kasem vardı. Onu değerlendireceğim. Rich'in Multi-Surface beyaz renkli akrilik boyasını kullanacağım. Boyama işleminde pompon sünger kullanacağım. Siz isterseniz bulaşık süngerinden bir parçayı da kullanabilirsiniz. O da aynı işlemi görecektir. Boyama işlemine başlayalım. Önce bir miktar boyayı plastik bir kaba dökelim. Pompon süngeri aldığımız az bir miktar boyayı kabımıza küçük hafif hareketler ile yedirelim. Cam objelerde ben fırça kullanmıyorum. Çünkü fırça izi kalıyor. Bu şekilde üç kat altışar saat ara ile boyama işlemini gerçekleştirdim. İlk katımız kurudu. Şimdi ikinci katı atıyoruz. Yine hafif hareketlerle boyayı iyice yedirerek boyama işlemini yapıyoruz. Ve bu şekilde altı veya sekiz saat sonra üçüncü kat boyayı da atıyoruz. Siz bu süreyi daha uzun tutabilirsiniz. Eğer kapanmaz ise bir kat daha atın. üç kat boyama işlemi benim için yeterli oldu. Evet, üç kat boyama işlemini yaptık. Kurudu. Şimdi peçete dekupaj uygulamasını yapacağım. Yalnız e, ben daha önceden diğer kısımlarına e, video uzun olmasın diye yapmıştım bu uygulamayı. Size göstereceğim az bir alan bıraktım. E, şimdi onu uygulayalım.
Yine Rich'in peçete tutkalını kullanacağım. Bir adet fırça ve Sofya'nın desenli peçetesini kullanacağım. Ben desenlerimi keserek hazırladım. Peçetenin alt katlarını çıkarıyoruz. Sonra peçete tutkalını uygulayacağımız yüzeye çok az bir miktar sürerek deseni üzerine koyup tekrar üzerine iyice fırça ile tutkalı yediriyoruz. Bu işlemi hafif hareketler ile içeriden dışarı doğru süpürür gibi hareketler ile iyice yediriyoruz. Evet, şimdi peçete dekupaj uygulaması bitti. Ben buna eskimiş görüntüsü vermek için eskitme işlemi yapacağım. Rich'in Multisurface kahverengi boyasını kullanacağım ve içine çok az bir miktar siyahtan da koyacağım. İkisini birbirine iyice karıştırdıktan sonra küçük bir pompon fırçayla boyayı batırdıktan sonra fazlalığını tabakta pıt pıt hareketlerle fazlalığını aldıracağız. Ondan sonra kenarlara bu pompon fırçayla güzelce böyle dağıtarak yedireceğiz. Eskitme işlemi bittikten sonra kurumaya bırakıyoruz. Evet, şimdi peçete tutkalının ikinci katını uyguluyoruz. Yine sadece desenlerin olduğu yerlere tutkal sürerek en az bir gün kurumaya bırakıyoruz.
Şimdi vernik uygulamasını yapacağız. Ben Rich'in su bazlı verniğini kullandım. Verniği bir fırça yardımı ile yüzeye sürüyoruz. Verniklediğiniz desenli kısımları tutarak bozmamaya çalışın. Nemlendiği için bozulabilir. Ben birer gün ara ile iki kat vernik attım. Bu benim için yeterli olacaktır. Siz yıkanacak objeleri en az dört kat vernikleyin ki bozulma olmasın. Bu şekilde yapılan malzemeleri bulaşık makinesinde yıkamayınız. Evet, kasemizi boyadık, kurudu ve kullanıma hazır. Sukulentler ve teraryum objeleriyle teraryumu düzenlemeye başlayalım. Önce kabıma biraz taş koyup üzerine aktif karbon koyacağım. Çünkü bakteri oluşarak çiçeklerin çürümesini önlemek istiyorum.
Daha sonra suyu ve nemi hapsetsin diye yosun koyuyorum ve almış olduğum özel sukulent toprağımı ekliyorum. Önce sukulentlerimi dikiyorum. Yosunlarımı tüm toprağı kaplayacak şekilde yerleştiriyorum ve teraryum objelerimi aralara serpiştiriyorum. Boyayıp verniklediğim kozalaklarımdan ve yine içini boşaltıp tekrar silikon ile yapıştırdığım, boyayıp verniklediğim cevizimi de yerleştiriyorum. Siz zevkinize göre istediğiniz şekilde süsleyin.
Bu arada sukulentleri dikerken kopan yaprakları iki değişik yöntemle çoğaltıp sizlerle daha sonra video çekip paylaşacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.